Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Destur ya ricali gayb. Bu zamanlarda Mehdi Aleyhisselam konusu çok işleniyor medyada. Şu acı bir gerçektir ki Mehdi'yim diye piyasaya çıkanların çoğunluğu cinlerin etkisi altında. O yüzden gerçek Mehdi Aleyhisselam geldiğinde halkın çoğunluğu bu sahtekarlar yüzünden ne yapmayacak? Kabul etmeyecek. Gerçek Mehdi Aleyhisselam'ın birçok alametleri var. Babasının adı Muhammed olacak. Annesinin adı Amine olacak. Doğum yeri Mekke olacak. Medine'ye, Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret etti. Medine'den Mekke'ye hicret edecek. Deccal'le savaşacak. İsa Aleyhisselam ona uyacak. Sonra o İsa Aleyhisselam'a tabi olacak. Bunun gibi birçok alametler var. Mehdi'nin gelmesine zemin ne yaptı? Oluştu. Ama zeminin oluşması demek hemen lap diye çıkacak demek değil. İslami literatürü karıştırdığımız zaman Şerafettin Dağıstani Hazretlerinden bu yana, yani Hicri 1300 yıllarından bu yana büyük bir Mehdi beklentisi var. Biz de istiyoruz tabii gelmesini de. Sahtekarlara karşı da insanları ne yapıyoruz? Uyarıyoruz. Ehli sünnet itikadında olun. Kur'an'dan ayrılmayın. Kendinize bir mürşidi kamil bulun. İnsanı kurtaracak olan ancak hakiki mürşidi kamillerdir. Mürşidi kamile bulamazsanız, bu sahtekarlara tabi olursanız hem imanınızdan, hem cebinizden, hem dininizden, her şeyinizden olursunuz. Allah'a emanet olun inşallah Rahman. Esselamu Aleyküm.